Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'da neler yaşanıyor? Yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Seyran'la Ferit yılbaşına yepyeni olaylı fotoğraflarıyla herkesi şok etti. Barıştılar. Herkesin yepyeni fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yalı Çapkını Seyran'la Ferit yılbaşında en özel fotoğrafını sizlere sunuyorum. on beşinci bölüm yepyeni yılbaşına birlikte girdiler. Yepyeni fotoğraflar için kanalıma geçtiğin yeni olaylı fotoğrafları sizlere de bölüşeceğim arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor? Olaylı fotoğraflar için kanalıma geçtiğim abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.